Merhaba Nãlan, bu sen misin? Yoksa sen mi sandın? Bir çimdiklesin beni şöyle, ışığa gel de göreyim. Beni dümdüz eden o yalandan da yalan gözlerini. Merhaba Nãlan, amortiden mi çıktın güzelim? Bak yine şapşal ettin bizi. Oysa ne güzel unutmuştuk ve ne güzel sona ermişti o gerzek pembe dizi. Hani son bölümde sen yamuk yapıp fabrikatör Nubar Bey'in Tarabya'daki köşküne gitmiştin. Hani arkadaşım Halit Akçatepe'nin yanında beni acayip refüze etmiştin. Ve işte o an gözümde eskicinin bile alamadığı bir eski eşya gibi bitmişti. Merhaba Nãlan, pişmanlıklar denizinin biletsiz yolcusu. Merhaba artist olma hayallerinin ikinci sınıf karakter oyuncusu. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını be, vay anasını. Bak şimdi ağlarım ha. Tez kapatsın biri gözlerimin bozuk vanasını. Oysa o zehir kusan fabrika yolunda beraber ıslanmıştık biz nice nice yağmurlarda. Merhaba Nãlan, merhaba. Yoksul mahallemizin en havalı kızı. Merhaba yanlış ağlara takılmış muhteşem deniz yıldızı. Gitme Nãlan, dur. Tekrar gitme ne olur. Aldırış etme saçma sapan sözlerime. Yo, hayır, ağlamıyorum. Galiba cigaranın dumanı kaçtı gözlerime. Belki de sen haklıydın. Bu mahallede ne bahtın açılır, ne de boyun uzardı. Üstelik annen ölmüştü ve sokağınız acını kaldıramayacak kadar dardı.
Sen gittikten sonra ben hiç sorma. El attığım her işi çok geçmeden batırdım. Çünkü seni unutmanın tek yoluydu. Bütün kazancımı şaraba yatırdım. Ama gelinliğin duruyor. Baba yadigarı cumbalı evi de satmadım. Yalanım varsa kalkmayayım şuradan. Ben seni bir tek gün, bir tek gün bile unutmadım. Merhaba Nãlan, merhaba üzgün melek, merhaba kadersizim, talihsizim, merhaba. Merhaba titreyen elim, sancıyan belim, ağrıyan dizim, vazgeçilmezim. Of Nãlan of! Ben seni bir tek gün, bir tek gün bile unutamadım. Gitme Nãlan, dur. Tekrar gitme ne olur. Ben seni bir tek gün, bir tek gün bile unutamadım. Gitme Nãlan, dur. Tekrar gitme ne olur. Tekrar gitme.